Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum. Ee, Minişler Kuaför'de. İyi seyirler dilerim. Merhabalar. Merhabalar. Ee, acaba neler yapıyorsunuz? Şuradaki tablodan ulaşabilirsiniz. Ay ne malım ben ya. Uf. Hmm. Hmm, bak bu benim işime yarar. Ay bir de şunu yapayım. Evet, ben karar verdim. Pekala, e, ne yapacaksınız? Öncelikle sim bakımı yapacağım. Tamam. Önce sim bakımı. Ee, ondan sonra da bir de sıcak e, sıcak su banyosu, işte sıcak sulu köpük banyosu. Pekala. Ee, bir sim bakımı, bir de e, köpük banyosu. Hı hı. Pekala, e, bir, bir nolu odada sizi Çiçek Hanım sim bakımı için bekliyor olacak. İki nolu odada ise sizi Sakız Hanım karşılayacak. Ben, e, <laughs> hayır, konuşamam. Şey için. Köpük banyosu için. Pekala, teşekkürler. Bir nolu, noluydu değil mi? Evet. Merhabalar. Merhabalar. Ee, hiç kapıyı çalmadığınızda. Ay özür dilerim. Hemen gidip geliyorum. Ay önemli değil. Gelin gelin. Ay, tamam. Ee, pe Ay, pekala. Ee, ne yapacağım? Sizin şuraya oturmanız yeter. Pekala. Ah güzelmiş. Ne yapıyorsunuz? Ah, simlerinizin rengine bakıyorum. Acaba siminizin nosunu, no tüpünü hatırlıyor musunuz? Aa, hayır hatırlamıyorum. Aa, bir dakika hatırlıyorum. sekiz yüz on iki. Pekala. Şunu hemen sekiz yüz on ikiye alalım. Evet, işte şimdi bu renk oldu. Hemen sim bakımınızı yapıyorum. Psst, psst, psst. Ay bir dakika. Çok özür dilerim. Heh, evet. Psst, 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 psst. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Ee, şimdi üstüne vernik gibi bir şey geçeceğim. <clears throat> Ay çok özür dilerim. Hmm, bakalım sim verniğimiz nerede? Bu muydu? Ay evet buymuş.
Üf, biriniz de düşmeseniz ölürsünüz değil mi? Zaten illa düşün. İlla videoda. Evet, sim kurumadan hemen sıkayım. Psst. Psst. Ha, pekala oldu işte bu kadar. Merhabalar. Merhabalar, ne istemiştiniz? Acaba bal bakımı yapıyor musunuz? Elbette yapıyoruz. Bal bakımı mı istiyordunuz? Ee, sence neden sordum? Ha, evet tabii hemen yazıyorum. Ee, öncelikle isminiz nedir? İsmim Petek. Pekala. Petek Hanım. Ee, hemen bal bakımı yazıyorum. Pekala, başka bir isteğiniz var mı? Ee, hayır, teşekkürler. Tamam, e, fakat şu an bakım e, odamız dolu yani. Bakım yeri. O yüzden birazcık beklerseniz sevinirim. Aa, elbette beklerim. Öf ya, artık kim ne yapıyorsa ne uzun sürdü bu da ya. Evet efendim, kurumuştur. Artık gidebilirsiniz. Ha, pekala, teşekkür ederim. Teşekkürler. Rica ederiz, yine bekleriz. Oo, siz ne için bekliyordunuz? Bakım için. Yoksa siz miydiniz o bakım olan? Aa, evet. Sim mi? Oh. Aa, evet. İyi misiniz? Aa, iyiyim evet. Neyse, değmiş. Gerçekten çok güzel gözüküyor simleriniz. Aa, teşekkür ederim. Aa, bu arada borcum ne kadardı? Efendim ne çabuk bitti. Köpük banyosunu yapmadınız mı? Yok, daha yapmadım. Birazdan yapacağım. Efendim en son verebilirsiniz. Ha öyle mi? Tamam. Ha anladım. Peki hangi nolu odaydı? İki. Tamam, teşekkürler. Bu arada efendim siz artık gidebilirsiniz. Aa, bir nolu oda değil mi? Evet. Pekala, teşekkürler. Ay. Oh. Girebilirsiniz. Merhabalar. O merhabalar. Ee, ne için gelmiştiniz? Ee, bal bakımı için. Vücuda değil mi? Evet, bütün vücuduma. Ay, ya da vazgeçtim. Sadece kulaklarıma ve kafama olsun yani. Bir de ellerime ve ayaklarıma. Pekala, siz bilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bizim kapı çaldı da. Umarım sorun olmaz. Neyse hemen dönelim. Pekala, o zaman hemen şuraya oturun. Tamam.
Şimdi bal küpü bakımı için elime birazcık alacağım. Gel buraya. Evet, bununla daha kolay olduğunu fark ettim. Evet, şimdi ellerinize de yapmak için ellere zarar görmesin diye. Heh, şundan biraz sıkacağız. Pist, pist, pist. Evet, içine azıcık sıktık. Şöyle bir karıştıralım. Ay, çok merak ediyorum. Neye efendim, bir değişim ol- olmayacak ki? Hayır, cildimin nasıl yumuşak olacağını. Ha pekala tabii. Evet, işte bitti. Ben şunu kaldırayım. Ee, hadi. Ah, düzgün koydum hadi. Yes. Yes. Yes, tamam. <clears throat> Evet. Ee, ben biraz daha size haber vereceğim. E, tamam, ben beklerim. Güzel. Ay tatlım. Aa, efendim sakız. Bir sorun mu var? Ee, Simli Hanım burada ol- yani sende olmalıydı da. Evet geldi fakat sanırım banyo köpüğü sende kalmış. Alabilir miyim? Bakayım. Ay şu değil mi? Özür dilerim. Ay önemli değil. Teşekkür ederim. Te te Hadi gidelim. Gel bakalım. Ay. O kişi de ne yapıyor? Köpüklü banyo, so ondan sonra süt, süt banyosu gibi gibi şeyler. Ha, banyo yani. Aynen öyle. Hmm, anladım. Yok, neyse ben istemem. Ha bu arada dolmuş olmalı süreniz. E, artık siz gidebilirsiniz, yani işimiz bitti. Öyle mi? Ah, zaten kendimi bir yumuşak hissediyordum. Efendim e, bir yirmi dört saat içinde gerçekleşir. Daha yumuşak olur yani. Bebek cildi gibi olursunuz. Ha, tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim. Yine bekleriz. Merhabalar. E, merhabalar. Ay pardon, siz şeydiniz değil mi? Neden merhaba dediniz? Dalmıştınız da ondan. Ha, e, özür dilerim. Ay. Evet. Ee, başka bir bakım daha mı yapacaksınız yoksa e, ödemek için mi geldiniz? Ödeme için ne kadar? Ee, bir dakika. Siz bal bakımı yapmıştınız değil mi? Ee, bu yirmi mini lira. Hı, pekala. Buyurun. Oh, değer yani. Teşekkürler, iyi günler. İyi günler, yine bekleriz. Merhabalar. Merhabalar, ne istemiştiniz? Ee, benim aklımda bir model vardı. Acaba boya yapabiliyor musunuz? Elbette istediğiniz boyadan yapabiliriz. Ee, yani siz kendinize boyatacaksınız değil mi? Evet, de- büyük bir değişim yaratacağım. Aslında çok büyük değil ama değişim. Ee, pekala. O zaman ben sizi bakıma alıyorum. <clears throat> Pekala. E, bakımda boya değişimi bakayım. yirmi beş mililitra. Ops, mini işte. Neyse. Ee, başka bir şey istiyor muydunuz? Hayır, teşekkürler. Pekala. E, Çiçek Hanım sizi karşılayacak. E, bakım bir nolu odada. Pekala, teşekkürler. Ee, ben hesap hesabı diyorum işte. Ödeme için gelmiştim. Ee, pekala. Bakıyorum hemen. yirmi iki bin lira tutmuş. Pekala. Buyurun. Teşekkürler. İyi günler. İyi günler, yine bekleriz.
<laughs> Benim güzelleşmem lazım. <laughs> Merhaba.
Ee, merhabalar.
Ben güzelleşmeye geldim de.
Tabii burası hem kuaför hem de güzel, güzellik salonu. Ee, ne istemiştiniz?
<laughs> Bilmiyorum ki. Menü var mı menü?
Ee, şey mi demek istediniz? Dergi mi?
O işte.
Evet, modellerimiz şu dergide.
Sağ ol.
Güzelleşeceğim.
<gasps> Bu çok güzel. Bunu istiyorum. Bana baksana sen.
Buyurun efendim, baktım.
<laughs> Bunu istiyorum. Bunu.
Oy, bir dakika. Hemen bakayım ona ben. Öf. Hmm. Pekala, dört yüz iki nolu modeli istiyorsunuz.
Fakat efendim sizin beklemeniz lazım. Olamaz. Bekleyemem. Bekleyemem. Zaten bu çirkinlikle bence beklemeyin. Neyse. Ee, am- ama bakım bölümünde şu an müşteri var. Merak etmeyin, birazdan çıkar. Ben ne yapacağım? Şurada oturabilirsiniz. Merhabalar, ne istemiştiniz? Ben kendimi boyatacaktım da. Pekala, e, aklınızdaki modeli söyleyebilir misiniz? Ay, elbette aklımda süper bir model var. Öncelikle antenlerimi sarı istemiyorum. Sarıdan nefret ederim. Yani eski kuaförüm iğrenç yapmış da beni. Yeşil olsun. Pekala. Ee, ondan sonra gözlerimde bir lens değişikliği olmayacak. Şu önümdeki koyu mor var ya. Evet. O beyaz olsun. Pekala. Ee, ve ondan sonra şey, kanatlarımın şu desenleri var ya. Evet. Onları da o kabartmalı yerleri de beyaz yapalım. Peki. Pekala. Ee, siz şöyle geçin. Tamam. Oy. Bir de şunu almam lazım. Tamam. Hemen başlayalım. Önce şur şuranıza başlayalım. Kürk. Psst, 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 psst. Pekala, şimdi şu şuraları yeşil yapalım. Psst, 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 psst. Tamam. Ee, şimdi ayağa kalkmanızı rica edeceğim de. Tabii. Aa, arkanızı dönün demene, dememe gerek, bile gerek kalmadı. Şimdi çok dikkatli bir iş bu. Ay, dikkat gerektiren bir iş. beş dakika sonra. Evet efendim, şimdi e, biraz kurumasını bekleyeceğiz tabii ki de. Aslında kurumasını bekliyoruz kaç saattir de. Şey yani iki dakika kaldı. Pekala. <gasps> Efendim harika oldunuz. Tam istediğiniz gibi. Öyle mi? Yeşil antenler, şuranız beyaz, kabartmalarınız beyaz. Harikasınız. Öyle mi? Teşekkür ederim. Ee, aynaya bakmayacak mısınız? Aa, doğru, haklısınız. <gasps> Harikayım. İnanmıyorum. Tam istediğim gibi.
Muah! Muah canım kuaförüm benim. Seni çok seviyorum. Artık hep bu kuaföre geleceğim. Teşekkürler. İyi günler, yine bekleriz. Aa efendim, yoksa siz o sarı antenli olan mısınız? Evet ama artık istediğim gibi oldum. Sizden çok memnun kaldım. Aa, bu arada ne kadardı? Aa, tabii hemen bakıyorum. otuz mini lira. Peki buyurun. Teşekkürler. Gerçekten sizi çok seviyorum. Ah, biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için. İyi günler. İyi günler, yine bekleriz. Pişt, pişt. Ah evet doğru, ben sizi unuttum. Ee, gidebilirsiniz. Bir nolu kapı. <laughs> Güzel olacağım. Gir. <laughs> Korktum. Korkacak bir şey yok. Sadece ayna düştü. Bu hep düşüyor yani. Ah evet. İşte oldu. Ee, bu arada ne istemiştiniz? <laughs> Ben bu der, sizin derginizde gördüm. <laughs> Şey dört yüz iki nolu şey istiyorum işte. O şeyi hmm, aa, modeli. Evet. Tamam, ben dört yüz iki nolu modele bir bakıp geliyorum. Tamam. Psst. Tam istediğiniz gibi olacaksınız. Siz, siz hiç merak etmeyin. on dakika sonra. Efendim harika oldunuz. Artık gidebilirsiniz isterseniz. <gasps> Tamam. Ama önce kendime bakacağım. Tabii ayna şurada ya. Ha, çok güzelim, harika oldum. Teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Harika oldum değil mi? Aa, çok güzel olmuşsunuz. Yani ilkinden daha güzel. <clears throat> Tabii siz her zaman güzeldiniz de yani ama ilkinden daha güzel olmuş. Evet. Ne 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 ne. Şey, e, borcum ne kadardı acaba? Hmm. Ah evet. E, otuz bin lira. Pekala buyurun. İyi günler. İyi günler, yine bekleriz. Ay, yine beklemeyiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Tabii istek videolar da yazın. Sizleri seviyorum. Bay bay.